Fransız hükümeti makineleri güvencesi altına aldığı halde sizce bu ziyareti yapmanız yine de gerekli mi acaba?
Fransız hükümeti şu sıralar çok daha önemli şeyleri düşünmek zorundadır.
Evet, tüm bu görüşmeler göz önüne alınınca üzülerek belirtmeliyim ki Fransa seyahatiniz...
Ben de üzülüyorum.
Fransa seyahatiniz yarın sabaha kadar mümkün olmayacaktır beyefendi.
Ah, Samaş. Buraya geldik mi?
Bivry. La Tour, Bivry.
Ah, teşekkür ederim. Bugün yeni bir haber var mı?
Pardon, monsieur?
Ha, boş ver zaten.
Evet, Paris'in askeri yöneticisi Geraldes demiş ki şehrimizi sokak sokak, ev ev savunmak zorundayız demiş. İşte yeni haber bu.
On les aura. Vive les Alliés! Vive l'entente cordiale! Vive l'entente cordiale!
Bu gürültü de nedir böyle?
10 dakika mola verdiler.
Ah, bu harika. Gidip bir çay içebilirim.